Sokakta hafif bir rüzgar, karanlık içinde ay karşımda parlar. Gecenin nefesinde inceden inceye dem vuran hasret şarkılar. Bir şeyler konuşuyor kulağımda aşk, yanında kalpten vurgunlar. Kayıp gitmiş sevdam gönlümden, ardında sessiz çığlıklar. Sıkıntılar sabahın güneşine kadar devam eden bir vaha. Düşlerim yengin viran, hayaller bitap ulaşamıyor sabaha. Var edemiyor hatıralar seni, yokluk yavaşça kaplıyor içimi. Yenilmiş dünyam, eğilmiş boynumla, yorgun bedenim teslim Allah'a.